Herkese merhaba. Bugün Serhat'ın bisikletin lastiği patladı, onu yapacağız. Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Az önce tesadüfen gördüm. Şurada bir yerde bir deve dikenimiz var. İşte burada. Önce bunu bir çıkaralım. Evet. Suç aleti bu. Lastiği sökeceğiz. İç lastiği çıkaracağız. Şişireceğiz. Daha sonra başka patlak varsa onu bulacağız, yapacağız. 2 tane levye lazım en az ama 3 de gerekebilir. 4, 5 lastiğe göre değişir. Şimdi yol bisikleti için lazım oluyor. Hadi başlayalım o zaman. Bisikletimizin arka göbeği QR mandallı olduğu için hemen şuradan kolay bir şekilde. Normalde bunu çevirmeyin diyorlar da ya kim ne diyor? Çıkardık. Zincir kaldı orada. Bunu da aldık. Evet, şimdi bisikleti uygun bir pozisyona, şekle sokmamız lazım. Teker sen şöyle düş. Sibobun dibini, sibop kapağını çıkararak başlayalım. Bunları koyduk bir kenara. Zaten hava falan kalmadı içinde. Kenarları bir boşandırıyoruz. Buralar yaptık. Buralar yaptık. Levyeyle girişmem lazım ki elle çıkmayacak. Aldık levyemizi. Taktık, hop bir tutturduk. Aldık levyeyi iki, hop tutturduk. Artık bu saatten sonra kolayca çıkması lazım. Şimdi dış lastiğimizi çıkardık. Sibop tarafını burayı da çıkardık. Hop, lastik elimizde. Şimdi ben bunu da buradan ayırıyorum. Bunu aldık bir kenara. Lastiğin içini bir muayene ediyoruz. Baktık, baktık.
Bunda hiçbir şey yaramayacak. Şimdi dış lastiğimiz sağlam. İç lastiğimizi aldık. Şu aparat var, bu eski tip pompalar için ya da eski tip demeyeyim de.
A few moments later.
Şırarder miydi, presleme. İşte araba sibobu na çeviriyor. İnce sibobu. Şu an ikisinde ne olduğunu unuttum. Hızlı olsun diye şu an eski tip kullanacağım. Aldık. Bunu taktık. Havamızı vurduk. Açılan yer nasıl kapışılıyor? Evet. 1, 2, 3, 4 tane delik var dip dibe. Bundan başka da hiçbir şey yok. Burayı şimdi zımparalayacağız. Zımparam yok şu an. Bıçak yardımıyla temizliyorum. Bunu neden yapıyoruz? Bu yamanın daha iyi tutmasını sağlıyor. Evet, güzelce temizledik. Delik burada. Ben de malzemeleri hep uzak uzağa koymuşum. Benim emekler yapıştırıcı. İnşallah içi boş değildir. Vallahi patlamış. Anam. Boş. Ya. Malzeme mataramın içinde yapıştırıcı patladığı için kurumuş, uçmuş. Bana da her zaman lazım. Şu an yapıştırıcı almaya gidiyorum. Yapıştırıcımızı aldık Emre abiden, sohbetimizi ettik. Şimdi döneceğiz.
Bılız. Şimdi patlağımız burada. Yapıştırıcımızı alalım. Yapıştırıcı yok. Buradaymış.
Müsait miydin?
He.
Kanka şey diyecektim, 8.30'da Gazipaşa'ya ineceğim de beni bir yurda atabilir misin diyecektim.
8.30'da. Bugün mü?
Ha, yoldayım şimdi, ineceğim 2,5 saate.
Tamam, misafirim olacak da yine de bakmaya çalışayım bir.
Tamam, haberleşelim.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Şimdi bunu bolluk sürdük arkadaşlar. Daha sonra üflüyoruz. Şöyle yapsam. Bu birazcık kuruyacak. Şimdi yamamızı açalım. Bebek gibi. Delik tam şurada. Birazcık daha sola sürmem lazım. Yanlış sürmüşüm. Fazla sürmüşüm daha doğrusu. Ya bak bak lan çık bak seni bak öldürürüm. Sanırsın aç. Şimdi bunun biraz kurumasını bekleyeceğiz.
Ortak askere gidecek. Tamam hadi git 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 git. Şimdiki aşamaysa <clears throat> lastiğin dönüş yönü böyle. Bu lastiğin yönü nereymiş? Bakıyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar şivalt lastik almayın, aldırmayın. Yol bisikleti için konuşmuyorum bu arada. Ya insan bir rotasyon bir şey yazar ya. Made in Vietnam. Buldum. Dönüş yönü bu tarafmış. Lastiğin dönüş yönü bu taraf. O yüzden bunu böyle koydum. Ben hep böyle takıyorum. Bir taraf komple oturtuyoruz.
oturttuk. Şimdi iç lastiğimizi alıyoruz. Sibob'un deliğini buluyoruz. Burada şunu çıkarıyoruz. Bu 10 lira falan arkadaşlar, 20 lira, internette 50 lira. Bisikletçiler de belki uyguna denk getirirsiniz. Bandımız kaymış. Yerine oturttuk. Sibob'u taktık. Şöyle bir yaptığımızda iç lastiği elimizle içeri doğru ittiriyoruz ki arada kalmasın. Sonra lastiği karşımıza alıp böyle kendimize doğru çekiyoruz. Lastik takarken mümkün olduğunca levye kullanmayın ya da dikkatli kullanın. Bir zamandan sonra alışıyorsunuz zaten. Bakalım neresi girmemiş. Şurası girmemiş. Şuraları yuvasına oturtursak oralardan biraz pay gelecek. Ve bu sayede takmış olacağız. Aynen bu şekil. Zorlamaya gerek yok. Şimdi bu sibobun vidasını takalım. Kapağını açtık. Adaptörümüzü taktık. Şimdi şişirmeye hazır. Şöyle yapayım. Şu an açı nasıl bilmiyorum. Gel bakayım sen şuraya. Pompamız 82 mağazaları. 82 salı pazarı. Taktık.
Evet, bayağı bir şişirdik şimdi. Tavsiye edilen hava kaçmış? Sakin ol. 1.8 ila 8.7 bar. Biz kaç vurmuşuz? 4.5 vurmuşuz. Sertliği de şu an gayet iyi. Hatta bir iki tane daha ister. Sonrasında çıkarıyoruz. Şimdi balans testi. Gayet ok gibi. Lastik tamamdır. Of.